Oynamak nasip oldu ama ilk defa bu kadar yakınlaştım kendisine. Gerçekten çok güzel, siz de görüyorsunuz. Bu onuru bana yaşattığınız için de FedEx'e ayrıca teşekkür etmem gerekiyor herhalde. Çünkü büyük teşekkürü sizler hak ediyorsunuz. Beni bu kadar yakınlaştırdığınız için. Ben çok çalıştım, çabaladım dokunmak için. Ama siz bana bugün bunu nasip ettiniz. O yüzden teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun. Evet, çok güzel bir organizasyon içerisindeyiz. Ülkemizde, şehrimizde olması bize ayrıca bir mutluluk veriyor. Inter Manchester City maçını bütün heyecanla izleyeceğiz. Güzel bir gün olacak Türkiye adına. Umuyorum ki ilerleyen yıllarda inşallah buralarda Türk takımlarını da görürüz. En büyük arzumuz, dileğimiz bu. Türk misafirperverliğinin nasıl olduğunu da inşallah bu vesileyle tüm Türkiye'ye, dünyaya göstermek istiyoruz. FedEx'in organize ettiği Şampiyonlar Ligi Kupası tanıtımında da burada bulunduğum için, bu gururu ayrıca yaşadığım için ve bu gururu bana verdikleri için de onlara ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah Allah nasip ederse çalışırsak, istersek, çalışırsak, istersek, aklımıza koyarsak inşallah başarırız. Ama şu anki tek hedefim, tek gönlüm, tek isteğim Hatay'ın ve Hatayspor'un ayağa kalkması. Onun için de var gücümle çalışmaya çalışıyorum. Hatay için elimden ne geliyorsa da yapmaya her zaman hazırım. Evet, yaşadığım süreç kolay bir süreç değildi ama artık normal hayata dönme zamanı geldi. Biz de elimizden geldiği kadar Hatayspor için, Hataylılar için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Gelecek sezonun planlamasını kurmaya çalışıyoruz. İnşallah iyi bir takımla seneye ligimizden devam edeceğiz. Hataylılara da güzel bir moral ve motivasyon olacak. Bu biliyorsunuz Mersin'de oynayacağız. Mersin takımının, Mersin şehrinin de yanımızda olduğunu bilmek bizim adımıza çok güzel. Umuyorum Hatay için, Hatayspor için gelecek sezon güzel olur. Evet, ayrılıklar, yani geleceklerin olduğu kadar ayrılıkların da olacağı mümkün. Ama biz her ayrıldığımız oyuncudan da, her gelen oyuncudan da teşekkürlerimizi iletip mutlu bir şekilde ayrılmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi gidenler oldu ama yerine gelenler daha da Hatay'a ve Hatayspor'a katkı verecek isimler olacaktır. Bunun için çalışıyoruz.